Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Aslında FOMC öncesinde S&P 500 2004 yılından beri gördüğü en yüksek seri olan 9 günlük yükseliş serisine ara verdiğini görüyoruz. 0.64 değer kaybıyla günü tamamladı. Nasdaq'ta 0.74 değer kaybettiğini görüyoruz. Russell'da 0.82 değer kaybı oldu. Bugün Asya tarafında %1 civarında prim görüyoruz. ABD vadelilerse yarın açıklanacak FED kararı öncesinde sınırlı geri çekimine devam ettiğini söyleyebiliriz. Altın yeniden yükseldi. Bununla ilgili konuşalım. Özellikle ticaret savaşlarında yeni adımlar altın tarafında pozitif etki yaratmaya devam ediyor. İşte ABD dışında çekilen filmlere %100 vergi sonrası vergi haberi çıktı. Yine ilaç endüstrisinde yönelik yeni tarife haberleri altın desteklemeye devam etti. Burada tabii bir diğer gelişme de Tayvan dolarıyla başlayan ve diğer Asya para birimlerinin dolara karşı değer kazanmasıyla doların rezerv para statüsünü yitiriyor mu tartışmaları yeniden canlandı. Bunların etkisiyle aslında altın fiyatlarında 3361 dolara kadar yükseldiğini görüyoruz. Tabii bu yükseliş önemli. Çünkü işte Shanghai Gold Exchange ve Futures tarafta 1 milyon ons, 1 milyon ons long pozisyon kapandığını biliyorduk. Buna rağmen gerçekleşmesi bu yukarı yönlü hareketin önemliydi. Yarın FED var. Yeni rekorlar altın tarafında görebiliriz Fed'in açıklamalarıyla paralel olarak. Dolar endeksi de herhangi bir hareket yok gibi gözüküyor aslında ama gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı ABD doları ciddi anlamda değer kaybetmeye devam ediyor. İşte Tayvan doları ABD doları karşısında işte ikisinde başladı hareket. 2 Mayıs'tan bugüne kadar %10 değer kazandı. Bugün bir miktar %3 geri vermiş gözüküyor. %7 civarında bir kazanç var o tarafta Tayvan doları lehine. Yine diğer gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında da değer kaybediyor. Dolar endeksinin bu hareketi görmemizin temel sebebi aslında Euro dolar paritesinin ağırlığı. Euro'da %50 civarında bir ağırlık var. Daha fazla hatta. Euro dolar paritesi de 1.13.22 seviyesinde güne başlıyor. Geçtiğimiz haftanın son iki gününde aslında tahvil tarafına bakalım. Son iki gününde ABD 2 yıllık hazine getirilerinde 2024 Ekim'den yana en sert yükseliş görmüştük. 22 baz puanlık bir yükseliş görmüştük o tarafta. Tahvil tarafında getirilerin yeniden yükselmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. 10 yıllıklar 4.35'e kadar yükselmiş durumda. Son 5 haftanın 4 haftasında düşen petrol fiyatlarında da bir miktar yukarı yönlü hareket görüyoruz bugün. WTI 60, WTI 58 dolar, Brent petrol 61 dolara kadar yükselmiş durumda. Yurt içinde Dün Trump-Erdoğan görüşmesi haberleri piyasaya düştü. Olumlu bir görüşme, en azından piyasaya düşen o şekilde olumlu bir görüşme olduğuyla ilgiliydi. Endeks tarafına bakacak olursak BIST 100 dün aslında 9240 seviyesini test etti. Onun arkasından satış baskısıyla karşılaştı. 0.60 düşüşle günü tamamladı 9112 seviyesinde. İşlem hacmi 74 milyar, düşük bir işlem hacmiyle günü tamamladık. En fazla negatif etkinin Turkcell, Akbank ve Koç'tan geldiğini gördük. Yine bununla birlikte dün enflasyonu takip ettik. 3.10 beklenirken %3 olarak açıklandı Nisan enflasyon. Senelik bazda da 38.10'dan 37.86'ya geri çekilmiş oldu baz etkisiyle. Dün enflasyon sonrasında Mehmet Şimşek'in açıklamaları önemliydi. Olumlu bir veri olarak bunu yorumladı ve hedef tahminin aralığında yıl sonu enflasyonun gerçekleşeceğini dile getirdiğini söyleyelim. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.